Kardeşlerim selamun aleyküm. Bir Ramazan-ı Şerif programında daha beraberiz sizlerle. Bugün Allah nasip ederse bir dua var. Hep beraber elimizi amin açıp elimizi amin diyeceğimiz bir dua ile başlayacağız. Çok güzel bir namaz öğreteceğim size. Bu akşam değerli kardeşler teravih namazını kılanlar neler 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 kazanacaklar. İnşallah onları anlatacağım. Hadis-i şerifler var, namazlar var, dualar var. Dolu dolu bir Ramazan-ı Şerif sohbeti her gün anlattığımız gibi bugün de sizleri bekliyor. Çok vaktinizi almadan Allah'ım oruçlarınızı kabul etsin. Sizleri yormadan, sıkmadan, kafaları karıştırmadan kolay, basit, açık bir şekilde ibadetleri, duaları öğrenelim. İnşallah dolu dolu şu güzel mübarek Ramazan günlerini hep beraber ihya edelim derdindeyim. Amacım, gayem budur kardeşler. Allah Celle Celaluhu, Celle Şanuhu makbul eylesin. Şimdi sevgili dostlar, bu Ramazan-ı Şerif'in bu mübarek gününde de yine adım adım artık gidiyor ilk günler. İlk on gün rahmet günleri demiştik. Bir dua ile başlayalım. Siz de videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Ve duamıza amin derken yorumlara da birer tane amin yazın, olur mu? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve la udvane illa ala zalimin. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi. Sana karşı işlediğimiz günahlardan ötürü ya Rabbi bizleri bugün yalnız bırakma ne olursun. Allah'ım günahlarımızın büyüklüğünden çok pişmanız. Hata ve kusurlarımızı sana itiraf ediyoruz. Ne olursun bizi azap kırbacınla bizi cezalandırma ya Rabbi. Allah'ım bizi bugün gazabına vesile olacak şeylerden bizi ve amin diyen kardeşlerimi uzaklaştır ya Rabbi. Senin lütfun, keremin çok bol ya Rabbi. Nimetin, rahmetin, affın, mağfiretin çok büyük ya Rabbi. Allah'ım o sonsuz, o eşsiz lütfun ve nimetlerinin hakkına. Ey şevkli insanların en büyük arzusu olan Rabbim, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. İbadetlerimizi makbul eyle. Ya Rabbi hayır hasenatımızı makbul eyle. Ramazan-ı Şerif'in şu güzel günlerini dolu dolu geçirip en güzel şekilde istifade etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Amin. Arkadaşlar bugün bir namaz var. Nafile bir namaz bu gece. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. İbni Mesud radıyallahu anh bunu rivayet etti. Bakın Ramazan'da size her geceye bir nafile ibadet anlatıyorum. O kadar büyük faydası var hepsinin. Bugün arkadaşlar İki rekatlık bir namaz var. İbn Mesud radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Diyor ki Peygamberimiz buyurdu. Bir kimse bu gece bir Fatiha ondan sonra ve Ayetel Kürsi ile beraber bir de Şehidallahu ennehu la var ya ayet Ali İmran suresinin üçüncü sayfasında. Hemen sayfasını söyleyeyim size. E şimdi ezberden söylüyorum da. Heh. Ali İmran suresinin bir, iki, üçüncü sayfası. Sayfa elli bir. Şehidallahu biliyorsun. Bilmeyenler de bu niyetle başka bir dua okuyarak kılabilir. Adam şimdi bunu bilmiyorsa ne yapacak? Ha, bilmek lazım. Bilenler ama okusun. Bilmeyenler de o niyetle başka bir dua okusunlar. Mecbur. Ama diyor ki bakın Fatiha'dan sonra birinci rekatta Ayetül Kürsi, ikinci rekatta Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melaiketu ve ulul ilmi kaimen bil qist la ilahe illa huvel azizul hakim inned dine indellahil islam ve mehtelefellezine utul kitabe illa min ba'di ma ca'ahumul ilmu bagyen beynehum ve men yekfur bi ayatillahi fe innallâhe seri'ul hisab. Bu duaları okuyup namaz kılsa iki rekat. Allah Celle Celaluhu Celle Şanu o kuluna der ki ey kulum, bak abi sevabı bakar mısın? Namazın faydasına bak. Der ki Allah Celle Celaluhu ey benim kulum, şu namaz ile ben senin bütün günahlarını affettim. Seni bağışladım. Artık bunun gibi güzel amellere başla. Güzel işlerden yüz çevirme diye Allah Celle Celaluhu ona bizatihi diyor müjde verir. Öyle der. Hadis ha bu. Bakın muazzam bir namaz var bugün. Kaçırmayalım. Birinci rekatta Ayetel Kürsi, ikinci rekatta Şehidallahu ennehu ayetini okuyacağız. İki rekatçık bir namaz kılacağız. Sonra dua et namazdan sonra. Bizi de dua et. Bizi de unutmayın dualarınızda inşallah. Ve günün hadisi. Peygamberimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Cami-u Sagir hadisi şerifi bir tane bu arkadaşlar. Şüphesiz diyor oruç cehennem ateşine ve dünyanın musibetlerine karşı kalkandır. Sadaka Resulullah. Oruç cehennem ateşine ve dünyanın kötülüğüne, musibetine, belasına karşı oruç kalkandır. Oruçlarımıza dikkat edelim. Aman Allah'ım makbul eylesin bütün ibadetlerimizi. Hasta olanlar var. Hastalığından, yaşlılığından dolayı oruç tutamayanlar var. Onları tabii ne yapacaklar? Fidyelerini verecekler. Ondan sonra hasta olanlar da sonra ileride düzelme durumu varsa düzelince tutacaklar. Düzelme durumu yoksa fidyesini verecekler. Değil mi? Ama oruç hocam Allah makbul eylesin. Ya şöyle dışarılara bakıyorum, bak kaç gün oldu. Ee, oruç tutmayanlar çok ya. Dışarıda böyle insanların gözünün içine baka baka adam orucunu yiyor ya. He? Bak bugün kaç? Beş tane oldu oruç. Yarın altıncı oruç. Abi beş oruç geride kalıyor. Bakıyorsun bazıları çok rahat ya. Yani nasıl hesap verecek ben bilmiyorum. Bir dua okuyalım. Peygamber duası aleyhissalatü vesselam. Arapça okuyacağım duayı. Siz de amin deyin ya da benle beraber içinizden inşallah eşlik edin. Bismillah. Allahümme la tahzulni fihi li ta'arruzi ma'siyetik ve la tazribni bi siyati naimetik ve zahzihni fihi min mucibati sahatik bi mennike ve eyadike ya munteha rağbetir rağibin. Amin. Ve bu gece arkadaşlar altıncı teravih. Ey gidi, beş teravih geride kaldı. beşte beş miyiz? Attın mı çarpıları, tiklerini? Kıldın bir çarpı at kıldığın günlere. beşte beş. Elhamdülillah. beşte beş mi gençler? Tamamız değil mi? Fire yok. Maşallah size. Size bayramda harçlık vereceğim ha. Son otuzuncu gün unutturmayın, size harçlık vereceğim. Arkadaşlar ama eksiksiz giderseniz. Tabi teravih eksiksiz, firesiz istiyorum. Bu gecenin teravih namazını kılanlara Allah Celle Celaluhu Beyt-i Mamur'u tavaf edenlerin sevabı kadar sevap veriyor. Allah Allah. Bu gece teravihe giderken çocuklarımızı, ailemizi alalım, hep beraber gidelim. Gençler, bekarlar, kankilerle buluşuyorsun değil mi? Hep beraber gidiyorsunuz. Aferin çocuğum. Aferin. İnşallah. Allah'ım makbul eylesin. Yarın yeni bir Ramazan sohbetinde yine görüşmek üzere efendim. Allah'ım oruçlarınızı, dualarınızı kabul etsin. Dualarda beni de unutmayın. Bizi de unutmayın. Ee, videomuzu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.